Tamam. Uy. Bir şey yok değil mi doktor hanım?
Aşkım bak gene stres yapıyorsun. Lütfen yapma şunu.
Ne yapayım aşkım? Ben çok korkuyorum. Bebeğimize bir şey olacak diye çok korkuyorum vallahi. Doktor hanım niye bir şey demiyorsunuz? Kurban olayım, bir şey mi var?
Yıldız Hanım, biliyorsunuz gebeliğiniz hayli riskliydi. Hatta bu muayenenin sonucuna göre serklaj gerekebilir diye düşünmüştüm.
O ne oluyor doktor hanım?
Rahim ağzı dikişi, özellikle Yıldız Hanım'ınki gibi düşük riski olan gebeliklerde uyguladığımız bir prosedür.
Nasıl yani? Ben operasyon mu olacağım? Kötü bir şey mi?
Hayır hayır, yanlış anladınız beni. Korktuğum gibi olmadı. İlaç desteği ve yeterli dinlenmeyle rahim ağzındaki açıklık kapanmış.
Ay.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Uy Allah'ım. Yani iyi miyim? Kötü bir şey yok öyle mi?
Bebeğimiz gayet sağlıklı. Sizin de tüm değerleriniz normal görünüyor. Her şey yolunda. Düşük riskiniz yok.
Ay çok şükür Allah'ım, çok şükür, duydun mu Kuzey? Peki yani iyiyim artık, hiçbir şeyim yok. Gündelik hayatıma da dönebilirim öyle mi?
Evet, herhangi bir hareket kısıtlamanız yok. Hatta bol bol yürümenizi tavsiye ediyorum.
Uy Kuzey duydun mu? Bak ne diyor doktor hanım? Yani yürüyün diyor, işe başlayabilirim yani değil mi?
Ya doktor hanım şimdi dediğiniz hareket kısıtlaması yok diye benim karım hoplayacak, zıplayacak, hareket edecek, yer arayacak ama.
Yani doktor hanım şimdi Kuzey de istiyor ki ben böyle oturayım ha, oturduğum yer diyeyim kalkmayayım yani. Ama ne yapayım, ben böyle hareketli bir kadınım yani hareket etmezsem böyle içim daralıyor, ne yapayım duramıyorum.
Bu durumda en doğrusu günlük rutininize dönmek olacaktır. Ama hamile olduğunuzu unutup kendinizi fazla zorlamayın ve lütfen stresten uzak durun.
Tamam tamam ha, merak etmeyin. Uy Allah'ım sağ şükürler olsun. Bir daha bize böyle kötü günler yaşatma ya Rabbi. Amin.
Amin.
Uy.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Vallahi annemin geldiği hemen belli oluyor. Mis gibi kokuyor ev ha.
Oh hey. Sen şimdi bana pis mi demek istiyorsun yani ha? Pis mi demek istiyorsun sen bana?
Yok aşkım, Arap sabunuyla çocukluğumda hep her ya.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş gördük anneciğim ha, hoş gördük.
Anacığım kolay gelsin. Ben hemen bir duşa çıkıyorum.
Hadi oğlum, hadi. Nasılsın kızım?
İyiyim annem, daha iyiyim ha. Uy çiçek gibi etmişsin her yanı, ellerine sağlık.
Kızım lafı mı olur? Hem ben kendime oyalayayım böyle.
İyi yaptın ha, iyi etmişsin. Ben bir su içeyim.
İç kızım, iç.
Oo. Aman ya Rabbi.
Aa, kızım ne oldu? Ne oldu Yıldız? Sancı mı tuttu? Torunuma bir şey mi oldu Yıldız? İyi misin kızım, iyi misin?
Anne.
Kristallerim, kesmelerim, ah yoklar. Ne ettin anne? Ne ettin kristallerime, kesmelerime?
Ay Yıldız, ben de korkuttun, bebeğe bir şey oldu sandım. Bir şey etmedim kızım, bir şey etmedim. Aha bütün kristallerini, çinilerini aha buraya kaldırdım.
Ya niye yaptın anne? Niye ettin ha bunları? Yani niye onları alta koydun? Nasıl olacak? Nasıl su içeceğim ben oradan? Bardak dediğin ha tezgahın üstünde olur yani.
Kızım, çocuk doğana kadar da bunlar dışarı çıkmayacak.
Niye?
Niye mi? Kristal dediğin kırılgan olur kızım.
İyi tamam haklısın. Aa, haklısın yani benim kristallerim, kesmelerim çok narin, çok kırılganlar. Ben çok dikkat ediyorum onlara.
İşte kendin dediğin ya o kristali düşürürsen, kırarsan, elin kanarsa ay! O yüzden bundan sonra bakırlarla içeceğiz.
Ya ama anneciğim ben zaten kristallerimi, kesmelerimi böyle gözümden bile sakınıydım ya.
Ah benim güzel kızım. Sen bundan sonra önce kendi canı, sonra da torunumun canını koruyacaksın. Onları kollayacaksın. O yüzden bundan sonra böyle elinin altında ne varsa düşürüp kırabileceğin her şeyleri kaldırdım.
Anne, sen şimdi bana sakar mı demek istiyorsun yani?
Heh.
Sakar mıyım ben?
Sakar değilsin, sakar değilsin ama ecuk alıngansın benim güzel kızım. Yıldız, Yıldız sadece onları kaldırmadım. Bak tencereleri de aha şuraya koydum, tamam mı? Tavaları da şuraya koydum. En küçüklerini de aha buraya koydum kızım.
Ama anne.
Aa, şşt, şşt. Bak kaynana ağzımı açtıracaksın ha.
Peki anneciğim.
Ay benim kızım hemen de laf dinliyor. Hadi, hadi git de elini yüzünü yıka birazcık dinlen. Haydi ben toplarım bunları hepsini, sen merak etme. Haydi kızım benim.
Peki anneciğim.
Oo, aferin kızıma benim. Ay bak çiçek açmış.
Oh, Kuzey. Çok fenayım. Bittim ben. Şunu al üstümden. Şu şalı da ver üstüme.
Ver.
Ay bittim. Çok kötüyüm aşkım.
Otur aşkım.
Ay, ay şalı omuzlarıma koyuşuyorum.
Koyuyorum aşkım.
Ay, oy, vallahi bittim Kuzey. Oy, oy. Bittim. Aha çok kötü şeyler oldu.
Ne oldu aşkım?
Annen var ya annen. Ha, benim bütün gençlik hayallerimin hepsini alıp küçücük bir dolaba sıkıştırmış.
Yıldız o ne demek, hiçbir şey anlamıyorum ben.
Ya neyi anlamıyorsun ya? Aşkım neyini anlamıyorsun? Benim kristallerimle gezmelerim yok muydu? He işte onlar gibi böyle gözümden sakındığım neyim varsa hepsini ayrı ayrı dolaplara küçük küçük sıkıştırmış.
Sormadın mı niye böyle bir şey yapmış?
Sordum, sordum. Kristallerim, kesmelerim çok narinmiş. Benim ellerimi, dudağımı, ağzımı kesermiş, ondan kaldırmış.
Ha, ama annem haklı aşkım yani. O bardakları eline almaya korkuyor insan vallahi bak. Bir şey olur yani.
Yok yok, aha, olmayacak. Sen de beni anlamıyorsun. Hiç kimse beni anlamıyor. Beni kimse anlamayacak. Of. Kuzey, bebek doğana kadar mutfakta annemin kuralları geçerli olacakmış. Bundan sonra annemin kuralları geçerli olacakmış.
Aşkım yani bu kadar dediğim gibi bak bebeğimiz ve senin sağlığın için yapıyor bunları. Takılma lütfen. İyiliğimiz için yapıyor.
Ya anlamaya çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum ama siz de beni anlayın. Yani benim takıntılarım var, bilmiyor musun? Ben böyle bir şeyi bir yere koydum mu dönüp böyle geri baktığımda aa yine aynı yerdeymiş demek istiyorum. Yani benim böyle bir takıntım var. Kurban olayım gidip konuş annenle.
Ha, aşkım her şeyi iste benden ama ben gelinle kaynana arasına girmem lütfen ya. Aranızda konuşun, sen konuş.
Ya nasıl söyleyeceğim? Ya nihayetinde el kızıyım ben. Kuzey yanlış anlar, alınır. Senin gidip konuşman lazım. Sen oğlusun. Haydi, haydi kurban olayım.
Ya sen de gelinisin, hatta kızısın aşkım. Bak hepimizden çok seviyor seni.
Kuzey, demagoji yapma be, demagoji yapma.
Vallahi kusura bakma aşkım. Dediğim gibi ben gelin kaynana arasına asla girmem. Kendiniz çözün probleminizi, beni ilgilendirmez.
Annenle konuşmayacaksın yani, öyle mi?
Ya aşkım bırak nasıl istiyorsa öyle yapsın. Sen de hamileliğin tadını çıkar, keyfini çıkar. Uzat ayaklarını tatlı tatlı.
Yani kristallerin kırılmasın, kesmelerin kırılmasın. Ama senin kalbin kırılsın diyor. Öyle mi Kuzey?
Ya ben senin için dünyayı yakarım be. Ama aşkım nasıl diyeceğiz şimdi kadıncağız aşağıda sizin için, bizim için, bebeğimiz için endişeleniyor.
Aşkım endişelenecek hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Dipçik gibiyim ya. Doktordan çıktık az önce. İyisin dedi. Her şeyine iyisin dedi. Haydi, haydi kurban olayım gidip konuşalım.
Tamam gel o zaman beraber konuşalım.
Tamam.
İkna edelim hadi gel.
Tamam haydi.
Hadi gel yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hadi gel bakalım.
Tamam haydi.
Hadi mavişim.
Uy.
Ay. Hey. Ay geldiniz mi? Oğlum haydi gel. Gel ucundan tut. Gel de serelim gel. Oğlum sağa değil bak oklava geliyor. Hadi gel serelim diyeyim.
Anneciğim, anneciğim hiç zahmet etmeseydin ne gerek vardı bu kadar yani bu kadar zahmete ne gerek vardı?
Kızım ben yorulmayayım. Her şey senle torunum için. Kuzey ne dikilin yalı gazı gibi. Gel haydi, haydi diyeyim. Oğlum oklava geliyor ama. Tut sağa, haydi kaldır şunu altına sereceğiz. Haydi kaldır. Kaldır bakayım. Kaldır sen, ben yerleştireyim. Heh, şuraya da geçeyim. İyi tut. İyi tut. Aferin oğlum. Haydi. Çok iyi oldu.
Yok anneciğim çok güzel olmadı. Duvarlara falan da halı yapalım, öyle daha güzel olur.
Dalga geçme benimle.
Ah, yes is more deyip duruydun ha. Ya bakalım annene az çoktur diye ne edecek sağ?
Şimdi bir istirhamım olacak. Şimdi bu halılar biraz fazla olmamış mı insanın üstüne üstüne geliyor?
Yok yok olmadı oğlum. Çok güzel oldu. Üstelik sizin şuraya koyduğunuz şey ne halıya benzeydi. Kilim desen kilim değil, halı desen halı değil. Hiçbir şeye benzemiyordu.
Benzemiyor mı?
Ha?
Ama o özel tasarımdı.
Ne zamandan beri kandırmanın adı özel tasarım oldu. <laughs>
Kuzey Allah aşkına bir şey yap.
Anneciğim
Ne oğlum ne? Kuzey. Gel, gel. Diyeyim ki şuradan şuraya bir de tente yaptırsak. Etrafını da böyle muşamba kaplayalım, rüzgar girmez.
He anneciğim duvar da yapalım oraya. Deniz hiç görünmesin.
Ah, dalga geçme benden. Denizi görürüz muşambadan. Çok da güzel olur, rüzgar keser.
Siz abarttınız ama. Yani anneciğim kendine eziyet etme olayını abarttın. Yani sağda yazık, yazık kendine bu kadar eziyet etme. Bak aha bizi de yani bu kadar düşünmene gerek yok. Biraz kendini düşün.
Siz ne diyorsunuz öyle? Neden kaş göz ediyorsunuz? Ha? Bana bir şey mi diyeceksiniz?
He anneciğim, he. Kuzey'in sağ diyecek bir şey var.
Kuzey? De bakayım oğlum.
Anneciğim sen şimdi bütün gün burada iş yaptın. İndir kaldır havalandır. Çok zor oldu. Biz senin için çok korktuk. Endişelendik sana bir şey olacak diye.
Ah benim güzel oğlum. Annen için endişelendin mi oğlum? Emme hatanın büyüğü bende. Akılsız başın cezasını ayaklarla beller çeker. İşi baştan sağlam tutacaktım. Biz Dür bacımla sizinle alışverişe gelseydik hiç bunlar olmayacaktı. Kendi başınıza bilemediniz. Biz gelseydik her bir tarafları halılarla baştan kaplardık zaten. <laughs>
Üf, ama anneciğim ha, bu kadar halı yani tozu var, kiri var, pisi var. Bunlar hepsini toplar. Ondan sonracığıma ben nasıl silip süpürüp yıkayacağım ha bunları?
Sen meraklanma kızım, ben süpürür silerim. Yeter ki sen o ayacıklarınla, çıplak ayacıklarınla soğuk yerlere basma.
Yok anneciğim aha ayağım çıplak değil ki yani. Aha terliğim var.
Ama soğuk kızım soğuk. Ben diyorsam soğuktur. Hem bilirsin aşağısı deniz, bu dört bir tarafı da boş. Soğuk olur kızım, soğuk olur.
Anneciğim aha kuzinemiz var burada. Aha burada şöminemiz var. Yani ikisi de böyle gürül gürül. Hatta ben şu an yani bir daraldım, bunaldım, bir sıcak bastı. Ben bir kapıyı açacağım.
Ya dinlemiyor musun sen beni? Ben soğuk diyeyim, sen daha kapıyı açmaya çalışıyorsun ha? Anne sözü dinleyin, bileyim de söyleyeyim ha.
Ama Kuzey.
Kuzey? Yıldız, Yıldız bak ne diyeceğim. Bak, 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 bak. <laughs> Bunu da böyle en güzelini böyle koridora atacağım yolluk gibi. Ha? Ne diyeyim?
Ser anne. Aa ser, istediğin yere ser. Aa istersen bu yana ser, istersen bu yana ser, istersen o yana ser. Her bir yana ser. Ser.
Ha, serelim kızım, serelim. Ha, haydi bakayım sereyim ben. Oh!
Sen de rahatla, ben de rahatlayayım. Uy.
Aşkım.
Aşkım deme ba.
Boncuğum.
Boncuğum da deme ba.
Göğümün tek yıldızı mavişim canım benim. Aşkım niye öyle bakıyorsun bana ya?
Hedefimi daha iyi görebilmek için.
Ne için? Ne? O ne ya?
Aa, benim canım mal değneğim, hatırladın mı? Can yoldaşım, en yakın arkadaşım.
Onu biliyorum da niye getirdin aşkım onu buraya?
Seni daha iyi dövmek için.
Aşkım niye böyle şeyler yapıyorsun Allah aşkına? Bu ne hiddet, bu ne celal, neden ya?
Ula hani aşağıda annenle konuşacaktın?
Aşkım fırsat mı verdi, sen de gördün.
Ula sattın beni ha. Beni sattın. Aha bir anda bir döndüm aha fıs diye kaçtın gittin.
Hayır aşkım, o kadar tatlı tatlı... Şu, çekelim. Tatlı tatlı konuşuyordunuz ki ben aranıza girmek istemedim. Canım benim.
Ula sus. Bak daha hala yalan konuşup duruyorsun bana. Kıracağım ula senin kafanı. Aha bununla senin kafanı kıracağım.
Aşkım kır ama onunla kırma. Kurban olayım, bu nedir ya?
Aa benim buna ihtiyacım yok. Ben aha bu tavşan patisi ellerimle kırarım senin o kafanı. Bunlarla da kırarım.
Aşkım ne olur.
Bırak, tutma beni. Tutma, kıracağım aha. Bırak ula. Bırak.
Ne oluyor?
Anacığım, karımla cilveleşiyoruz.
Ey şaka. Şakalaşıyorduk anneciğim, ha şakalaşıyorduk.
Siz laftan anlamayınız mı? Bu kız gebe. Gebeliği de riskli, daha ne kadar anlatacağım?
Anneciğim aslında...
Aslında mı? Kuzey, sen üstelik 3 tane çocuk babasısın, tecrübelisin. Yaptığın şeye bak oğlum.
Anneciğim biz bir fırsat bulup size bu durumu açıklayamadık. Biz doktora gittik aha bugün. Doktor dedi ki artık iyisin, maşallahın var, iyisin, hiçbir şey yok. Aha devam edebilirsin yani, iyisin dedi. Her yönden iyisin dedi.
Maşallah.
Ha şey dedi, gündelik hayatına geri dönebilir dedi doktor.
Aa, gündelik hayatına dönebiliriz. Sizin gündelik dediğiniz şey boğuşmak mı oğlum?
Anne niye abartıyorsun? Ne boğuşması, şakalaşıyorduk diyorum. Ben ayrıca karıma zarar verebilecek bir Kuzey Mollaoğlu karısına zarar verir mi ya?
Asla. Anneciğim ben anlıyorum ha, sen hep beni düşündüğün için bu kadar kendini paraladın. Hep bunun için çırpınıp duruyorsun ama yok, ihtiyacımız yok. İyiyim ben yani, doktor dedi ki artık her şeyiniz iyi dedi Yıldız Hanım. İyisiniz dedi yani. Hiç ihtiyacımız yok yani, iyiyiz. Gündelik hayatıma devam edebilirim.
Sen de bu sayede gündelik hayatına, yani eski hayatına geri dönebilirsin.
Ne?
Ne oluyor?
Anne?
Ben anladım. Ben anladım. Siz doktoru bahane ediyorsunuz. Beni istemiyorsunuz.
Hayda, biz onu mu dedik şimdi anne ya?
Aa, Allah'ım. Oğlumun evinde fazlalık olacağım günleri de gördüm.
Ya anne ben onu babam seni özler karısının hasretine dayanamaz anlamında söyledim.
Babanı karıştırma. Madem öyle deyin, doğruyu söyle bakayım bana. Siz beni isteyiniz mi, istemeyiniz mi?
İstiyiz.
İşsiz.
Ay, o zaman çok iyi. Ay ben de kendi kendime alınganlıklar gösterdim. O zaman riskli ya da değil, bu kız gebe. Bundan böyle bu evde benim kurallarım geçerli. O kadar. Aferin oğlum. Ananı isteyin. Aferin.
Hadi boğuşmayalım.
Kuzey. Kuzey.
Yapma ne olur yapma. Yapma.
Kuzey. Aşkım kurban olayım. Kaçır. Beni kaçır. Kaçır beni. Kurban olayım beni kaçır. Kurban olayım.
Ya.
Kurban olayım.
Ah.
Kaçır.
Buldum.
Toparlan gidiyoruz.
Gidiyoruz mu? Nereye? Nasıl? Nasıl olacak? Nasıl çıkacağız evden annene ne diyeceğiz? Kapıdan çıkarken ne diyeceğiz annene? Nasıl kaçacağız?
Kaçmayacağız aşkım. Ben kendi hür irademle karımı balayına götürüyorum.
BALAYI mı? İkimiz mi? Baş başa mı?
Ha yok, ikimiz değil.
Ya ne?
Sen, ben, bir de küçük bebişimiz.
Uy aşkım! Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun. Aşkım bak, aha bunu aldım sağ kalın diye bunu da katla koy.
Tamam. Bir saniye aşkım. Efendim küçük pampam.
Oğlum o senin pampan değil ya. Senin küçük pampan da büyük pampan da benim yani.
Sefer ne oldu lan? Niye Ruhi'den arıyorsun?
Pampa. Oğlum çok kötü oldum lan. Hemen gelmen lazım, konuşmamız lazım. Bayağı çok kötüyüm.
Evet, çok kötü oldum.
Kusura bakma Pampacığım. Aradığın pampa Mavişiyle birlikte balayına çıkıyor. Lütfen daha sonra ama çok daha sonra arayın.
Oğlum saçmalama lan. Çok kötü oldum diyorum hadi.
Ya oğlum ben aylardır bunun hayalini kuruyorum. Hazır fırsatını bulmuşum. Mavişimle balayı fırsatını kaçırır mıyım ya?
Peki ben ne olacağım? Oğlum sana ihtiyacım var diyorum. Çok kötü oldum diyorum bak. Çok kötü oldum lan.
Diğer pampan ilgilensin seninle. Beni aratmaz merak etme.
Ya Allah Allah senin o arpacık değil mi? Benim tek, tek gerçeğim, tek pampam sensin yani. Unuttun mu yani tek gerçek? Sefkus.
Hayır Pampacığım. Benim için tek gerçek YılKuz. Hadi görüşürüz canım.
Ha, şunları ver askıdakilerini.
Dur dur ben halledeceğim onları. Sen yorulma.
Tek gerçek YılKuz mu? Tek... Al YılKuz! Ay köpek de saldırıyordu bana. Al! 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 Oğlum tamam kusura bakma telefonu falan da kırdık anlık sinir boşalması yaşadım yani.
Benim ince ve narin kalbimi de kırdın. Benim kalbimin üstünde bir hayvan gibi tepindin lan, paramparça ettin lan benim kalbimi.
Oğlum ben onu şey için Kuzey'e...
Yok yok. Bırak bunları, bırak bunları Sefer Efendi. Ben anlayacağımı anladım, duyacağımı da duydum. Meğersem bugüne kadar ben hep kendimi kandırıymışım. Meğer her şey yalanmış lan.
Lan ne diyorsun oğlum sen ya? Ne konuşuyorsun saçmalıyorsun? Ben sana ne zaman ümit verdim, umut verdim lan?
Doğru değil. Doğru deyin Sefer Efendi, doğru deyin. Sen bu hayatta hakikaten tek başınasın lan. Sen beni de hak etmeyin lan.
Sen de mi? Sen de mi şimdi terk ediyorsun beni? Pampa.
Ne pampası Sefer? Ha? Ne pampası? Bundan böyle benim ne pampamsın ne de küçük Matilda'msın. Daha demin lan, şincik az önce demedim mi lan? Tek gerçek sef kus.
Ruh.
Aa, yok ya, bırak o işleri Sefer Efendi. Sen benim kalbimi kırdın. Aha bak, göreceksin lan. Aha bak, bak buraya yazayım, buraya yazayım. Allah da senin kalbini kıracak. Göreceğim bak. İnşallah senin de kalbin kırılır Sefer. Bir lokma ekmeğe muhtaç ol Sefer. Aa, kolun kanadın kırılsın da bana muhtaç ol Sefer. İnşallah çok kötü olursun lan Sefer.
Ruhi. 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 Allah'ım işte bu sefer tamamıyla yapayalnız kaldım. Tuş takımı komple gitmiş ya.